Bir kahraman, bir başsavcı. Neye inandıysa öyle yaşayan, ne dediyse onu yapan. O, ömrü yettiğince inandıkları uğruna yaşadı.
Gerekirse hukukun işlemesi için, bu devletin yaşaması için ölürdük. Bizden sonraki gelenler bunu devam ettirirdi, bu şekilde devam eder giderdi. Biz büyük bir devletiz, büyük bir milletiz. Biz bazen kanunlara karşı geliriz. İşte sokakta yürürken başkalarını rahatsız edeceğimizi düşünmeden böyle kırmızı ışık var. Kırmızı ışığı gönlümüzce ihlal ederiz bazen. Parasıyla değil de gider cezasını yatırırız ama kimi zaman da ülkemiz için ölmek gerekirse çıkar ölmeyi biliriz. İşte böyle bir heyecanımız var. Umarım bu topraklarda sonsuza kadar bu heyecanımızı, bu mutluluğumuzu ve bu mücadele aşkımızı kaybetmeyiz. Tomorrow is first day of rest of your life der. Yani hayat yarın bundan sonraki her şey için ilk gündür. Yarın her şey için ilk gün olsun. 15 Temmuz gecesi ihtilal kalkışmasının öğrenilmesiyle birlikte Cumhuriyet Başsavcılığımızca Ceza Muhakemesi'nin 160. maddesi gereğince derhal soruşturmaya başlanılmıştır. Bak yaklaşık 4 gündür doğru dürüst uyumadım. Bu devletimiz ayakta kalsın diye gece gündüz benim 17 arkadaşımla beraber hiç uyumadık, tamam mı? Ben size yardımcı olacağım.
Denizli Cumhuriyet Başsavcısı Mustafa Alper, kahraman savcı. Mesleğine tam 22 yılını verdi. Tam 22 yıl. Ayrım gözetmeden vatanının her bir köşesinde hizmette geçti. 22 yıl boyunca gittiği her yerde, tanıştığı her insanda derin izler bıraktı. Varsa nasipte şehit olmak, Allah'tan gelen emre karşı koyamazdı.
Bir cumhuriyet savcısı ve bir hakim bu mesleğe girerken her şeye hazırdır. Fakat savcılık olur.